Herkese merhaba. Dünyada milyonlarca farklı böcek ve sinek türü bulunuyor. Sürekli kulağımızın dibinde vızıldamadıkları sürece genelde bu canlıları yok saymaya çalışırız. Ancak bazı böcekler kabus gibidir ve tehlikelidir. Bu canlılar düşmanlarına çok acı çektirebilirler. Öyle ki bu işkence saatlerce hatta günlerce devam edebilir. Bazı böceklerin ısırıkları acı vericidir ve bu ısırıklar ölüme yol açabilir. İşte karşınızda kesinlikle uzak durmanız gereken böcek türleri. Zehirli pus tırtılı. Bu tırtıla ilk baktığınızda bir tırtıldan çok tavşan ayağına, hatta bir oyuncak ayının tüylü kulağına bakıyormuşsunuz gibi geliyor. Ancak bu tüylü böcekler hiç de sevip sarılmak isteyeceğiniz bir canlı değil. Pus tırtılları çok zehirli canlılardır. Bu tırtıl ne kadar yumuşak görünürse görünsün üst kısmı inanılmaz zehirli küçük dikenlerle doludur ve bu dikenler battığı an vücudunuza yapışır. Uzmanların söylediğine göre pus tırtılının dikenleri arı iğnesinden çok daha acı vericidir. Bu tırtıl tarafından sokulduktan sonra acı hızlıca kötüleşmeye başlıyor. Öyle ki bu acıyı kemiklerinizde bile hissedebiliyorsunuz. Dikenlerin ne kadar acıtacağı tam olarak nereden sokulduğunuza ve derinizin altında kaç tane diken kaldığına göre değişir. İlginç bir şekilde pus tırtılları dışkılarını uzağa atmalarıyla ünlüdür. Bu canlılar dışkılarını vücutlarından uzağa fırlatırlar. Bilim insanları tırtılların bu davranışı parazitlerin ya da diğer zararlı avcıların kendilerine saldırmasını ya da kendilerine zarar vermesini önlemek için geliştirildiğine inanıyor. Asker karınca. Asker karınca olarak da bilinen Dorylus ya da Siafu genel olarak Orta ve Doğu Afrika'da bulunulan bir karınca türüdür. Ancak bu karıncalar bazen Güney Afrika ve tropikal Asya'da da görülebilir. Asker karıncalar dünyadaki tüm böceklerden daha büyük koloniler kurar. Asker karıncaların her bir kolonisi yirmi iki milyon bireyden oluşabilir. Güçlü, keskin çenelerini kullanan asker karıncalar yılan, kuş, memeli hayvan ve insanlar da dahil olmak üzere yollarına çıkan her şeye saldırır. Sistematik av arama yöntemleri arasında ağaca ve çalılıklara tırmanmak bulunuyor. Bir fil bile bir asker karınca grubunun saldırısından sağ çıkamayabilir. Asker karıncalar tek bir baskında binlerce farklı türden hayvanı öldürebilirler. Bu böcekler genelde avlarını ısırmazlar. Bunun yerine çene kemikleriyle düşmanlarını parçalara ayırırlar. Asker karıncalar ağırlıklı olarak toprak solucanı ile beslenirler. Ayrıca bütün doruluslar kördür ve diğer karınca türleri gibi feromonlar aracılığıyla iletişim kurarlar. Göz solucanı. Orta Afrika'nın batısındaki ormanlarda üreyen at sineklerinden insanlara geçen Loiasis, aynı zamanda Afrika göz solucanı olarak da biliniyor ve ismini bariz görüntüsünden alıyor. Loa loa solucanının gözde çizdiği yol çıplak gözle bile görülebilir.
Bu solucanın larvaları sineklerin ısırıklarıyla insan vücuduna yerleşir ve olgunlaşan solucan kişinin vücudunda yıllarca dolaşabilir. Sıklıkla Orta Afrika'nın batısında görülen bu canlının insan vücuduna girmesiyle birlikte kaşıntı ve terleme gibi semptomlar görülebilir. Hatta şanssız kurbanlarda beyin hasarı bile oluşabilir. Solucan yalnızca göze ulaştığında gözde görülebilir. Öyle ki solucan göze ulaştığında kişi bunu fark edebilir ve daha da kötüsü solucanın varlığını hissedebilir. Göz solucanı göze ulaştığında korneanın altındaki yumuşak dokuda kıvrılır. Neyse ki lokal anesteziyle solucanı gözden temizlemek son derece kolay bir operasyondur. Domuz tenyası. Domuz tenyası Taenia solium olarak da bilinir. İnsan vücuduna bırakılmış, enfekte olmuş larva içeren yumurtalar epilepsi nöbeti ve diğer nörolojik problemlere yol açabilir. Bağırsaklarda yumurta kabuğunun parçalanması, larvaların yumurtadan çıkarak kan dolaşımına karışmasına neden olur. Kan dolaşımı sırasında larvalar birçok vücut dokusuna tutunabilirler. Bazen larvalar kan-beyin bariyerini geçer ve merkezi sinir sistemine ya da diğer adıyla M S S'e girebilir. Burada embriyolar sıvıyla dolu kistlere dönüşür ve nörosistiserkozis olarak bilinen hastalığa yol açar. Nörosistiserkozisi teşhis etmek zordur. Çünkü bu hastalık özel bir klinik semptom göstermez. Normalde Güney Amerika, Asya ve Sahra altı Afrika'da görünen bu hastalık Batı ülkelerinde nadiren görülür. Ne var ki bu zamana kadar Birleşik Krallık'ta ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de birkaç vaka görüldü. Geyik kenesi. Peki ama bu geyik keneleri ne kadar tehlikeli? Birden ona kadar değerlendirmem gerekirse enfekte olmuş bir geyik kenesinin tehlikesine on üzerinden yüz puan veririm. Enfekte olmuş geyik keneleri ciddi hatta ölümcül hastalıkları insanlara bulaştırır. Lyme hastalığı, babezioz, anaplazmoz ve Powassan virüsü bunlardan bazılarıdır. Hangi geyik kenesi enfekte olmuş durumda, hangisi sağlıklı durumda bilmediğiniz için bir geyik kenesi gördüğünüzde ne yapmanız gerektiğini bilmeniz ve kendinizi bu canlılardan uzak tutmanız önemlidir. Bu kanamen yaratıklar Arachnid familyasının bir üyesidir ve bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında halk tarafından tanınmaya başlamıştır. Geyik kenesi ilk kez keşfedildiğinde büyük ihtimalle Lyme hastalığını taşıyan ya da bu hastalığı insana bulaştıran ilk canlıydı. Lyme hastalığı nadiren ölümcül olan bir enfeksiyondur. Bu hastalığa genelde yanlış teşhis konur. Çünkü hastalığın başlarında semptomlar grip semptomlarına benzer. Kene yapıştığında genelde kurbanlar yavaşça yayılan merkez noktalı bir kızarıklık fark eder. Ancak bu her zaman yaşanmaz. Eğer antibiyotik kullanılmazsa hastalar yüz felci, kalp çarpıntısı, eklem iltihabı, baş ağrısı ve nörolojik bozukluk gibi çeşitli sağlık sorunları ile karşılaşabilir. Lyme hastalığı şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde en hızlı büyüyen, vektörle bulaşan hastalıklardan biridir. Öyle ki yılda on dört binden fazla vaka kaydediliyor. Ancak hastalığın semptomları genelde gribe benzediği ve tedaviye gerek kalmadan kendi kendine geçtiği için bilim insanları her on vakadan dokuzunun kayda alınamadığını söylüyor.
Çekirgeler. Bu canlı direkt olarak insanları öldürmüyor. Ancak çekirge istilasının yarattığı yıkım mahsul kıtlığına yol açabilir. Çekirgeler sürekli yemek yiyebilirler. Ancak çekirgeler beslenirken siz masanıza gelecek yemeklerden mahrum kalırsınız. Çöl çekirgelerinin ya da Schistocerca gregaria'nın dünyadaki en tahrip edici haşere olduğu düşünülüyor ve bilim insanları böyle düşünmekte son derece haklı. Bir arada beslenen bu canlıların sayısı her geçen gün artıyor ve daha da kalabalık oluyorlar. Bu da nispeten zararsız bir yalnızlık aşamasından sosyal bir evreye geçmelerine neden olur. Bu evrede böceklerin sayısı üç ayda yirmi kat artıyor ve kilometre kare başına seksen milyon çekirge düşüyor. Her bir çekirge günde iki gram bitki tüketebilir. Bunu seksen milyon bireyden oluşan bir sürüyle birleştirirsek, bu sürü bir günde otuz beş bin kişinin yiyebileceği kadar besin tüketiyor demek oluyor. iki bin yirmi yılında çekirge sürüleri birçok farklı ülkeyi istila etti. Bu ülkeler arasında Kenya, Etiyopya, Uganda, Somali, Eritre, Hindistan, Pakistan, İran, Yemen, Oman ve Suudi Arabistan'da bulunuyor. Çekirge sürüleri büyük sayılara ulaşarak birçok farklı ülkeyi etkilediğinde bu istilaya artık salgın denir. Tatarcık. Tatarcıklar o kadar da kötü görünmüyorlar değil mi? Bu sinekler son derece sinir bozucudur ve ısırdıkları yerlerde kaşınan küçük şişlikler oluşur. Ancak bu şişlikler son derece zararsızdır, öyle değil mi? Yanlış. Evet, bu sinekler pikniğe ya da sahile giden herkesi sinir eder. Ancak bu sinekler aynı zamanda taze kan emerken insanlara hastalık bulaştırırlar. Bu sinekler otuz bir santimetre boyunda, oldukça küçük sineklerdir ve alacakaranlık ve şafak vaktinde aktiflerdir. Genelde tatarcık tarafından ısırılan bir insanın cildinde kırmızı şişkinlikler ve kabarıklıklar oluşur. Bazen bu şişkinliklere inflamasyon ve deri yangısı da eşlik eder. Ayrıca ısırıldıktan sonra oluşan cilt yaralarının haftalarca ya da aylarca devam etmesinden bahsetmiyorum bile. Tatarcıklar aynı zamanda tıbbi tedavi gerektiren parazitik hastalıklar yaşanmasına da neden olabilir. Neyse ki kalamin losyonu ve hidrokortizon kremi kaşıntıyı azaltıp yaraların iyileşmesine yardımcı olabilir. Ülseri ya da devam eden ağrısı olan kişiler muhakkak doktora görünmelidir. Botfly. Bu sinekler sizi ağlatabilir. Bu böceklerin tuhaf alışkanlıklara sahip olacak kadar uzun yaşadıkları söylenemez. İlk olarak bu sinekler çiftleşiyor. Daha sonra yumurtalarını kene ve sivrisinek gibi böceklerin vücutlarına bırakıyorlar. Yumurtalar kırıldığında larvalar konakladıkları canlının derisinin altına yerleşiyor ve büyüyüp uçacak hale gelene kadar burada besleniyorlar. Ve bu süreç sürekli tekrarlanıyor. Yumurtadaki larvalar kurbanlarının derisinin içinden çıkabilmek için delikler açıyor ve konakladıkları canlıların bakterilere ve hastalıklara karşı savunmasız kalmasına neden oluyor. Çünkü bakteriler bu deliklerden içeri kolaylıkla girebilir. Botfly tarafından enfekte olmuş kişileri tedavi etmenin bir yöntemi var. Yumurtalar cımbız yardımıyla deri altından çıkarılabilir. Doktorlar aynı zamanda hastaya cımbızdan daha az acı veren antibiyotik ya da pastırma tedavisi uygulamasını da önerebilir. Böylece botfly sizin yerinize pastırmaya tutunacaktır.
Tahta kurusu. İnsanlar varlığımızın ilk zamanlarından beri tahta kuruları ile birlikte yaşıyor. Daha doğrusu tahta kuruları biz insanlarla birlikte yaşıyor. Tahta kuruları insanların üzerinde yaşadığı için varlığımız onlar için çok önemlidir. Belki de bu yüzden tahta kuruları insanlara hastalık bulaştırmıyordur. Ne var ki beslenme sırasında hastalık bulaştırmasalar da bu böceklerle yakın olmak sağlığınızı tehdit edebilir. Bu sağlık problemleri hafif de olabilir, ağır da olabilir. Tahta kurusu ısırığı sonrasında en sık görülen şikayetler arasında kaşıntı bulunuyor. Tahta kurusu tarafından ısırıldıktan sonra birkaç hafta içinde birçok insanın cildinde kırmızı şişkinlikler ya da şerit şeklinde kabarıklıklar görülüyor. Bazı durumlarda vücut bu ısırıklara bir ya da iki hafta içerisinde tepki verebiliyor. Bazı insanlar da bu ısırıklara hiç tepki vermezler. Şişkinlikler ve şerit şeklindeki kızarıklıklar sivrisinek ısırığına çok benzer. Ancak bu izler sivrisinek ısırığı izlerinin aksine iki hafta ya da daha uzun bir süre insan vücudunda kalmaya devam eder. Bu ısırık bölgeleri sürekli olarak kaşınır ve bu kaşıntıya karşı koymak imkansızdır. Ne var ki bu yaraları kaşımak çok tehlikelidir. Bir bölgeyi gereğinden fazla kaşımak deriye hasar verebilir ve bunun sonucunda cilt enfeksiyonlara neden olan organizmalara açık bir hale getirir. Bu enfeksiyonlardan bazıları da çok tehlikelidir. Öpücük böceği. Bu böcek ismini suratınızda bıraktığı ısırık izlerinden alıyor. Doğru bildiniz. Bu böceğin adı öpücük böceği. Ancak öpücük böceği pek de karşılaşmak isteyeceğiniz bir böcek değil. Bu böcek sizi ısırdığında ölümcül yaralar bırakıyor ve bu yaralar grip gibi semptom gösteren kronik hastalığa neden olabiliyor. Ancak bu hastalığın herhangi bir tedavisi yok ve bazı durumlarda kalp büyümesine ve kolon incelmesine neden olabiliyor. Karbondioksit bu böceği kendisine çeker. İnsanlar da nefes verirken karbondioksit ürettikleri için bu böcekler genelde ağız çevresini ısırır. Bu hayvanlar genelde geceleri avlanır ve ısıracağı bölgeyi ısırmadan önce uyuşturduğu için ısırıldığınızı hissetmezsiniz. Böcek spreyleri bu böcekleri evinizden uzak tutmak için etkili bir yöntem olsa da bu böcekler herhangi bir açıklıktan ve kapı çatlaklarından içeri rahatlıkla girebilirler.